Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Çok güzel bir villanın tanıtımı için geldim. üç artı bir ayrı mutfak. Çevredeki satış rakamlarından çok çok uygun. bir milyon yüz bin T L arkadaşlar. bir milyon yüz bin T L üç artı bir ayrı mutfak şömineli yetmiş metrekare bahçeli güzel bir villa alabilirsiniz. Kısa bir tanıtım videosu, ardından beraber evi gezeceğiz. Gir. Evet arkadaşlar, kısa bir tanıtım videosu izlediniz. Güzel bir villa. Gerçekten çok şık bir villa. Geniş bir bahçemiz var. Burası girişimiz. Şu an Muhammed'in girdiği yer giriş kapımız arkadaşlar. Geniş bir bahçe alanımız var. Şuradan da bir göster Muhammed istersen, böyle bir geniş açı görsünler. Hemen yan tarafımız cadde. Caddenin sadece bir parsel yanındayız arkadaşlar. Sadece aramızda bir tane ev var. Şimdi geçenlerde burası ne oldu? Bunu da anlatmak istiyorum. Geçen gün buraya iki kişi geldi arkadaşlar. Bu evi yurt dışından bir tane abimiz ya da ablamız, isim olarak bilmiyorum, izlemiş. Gidin bakın demiş. Bunlar da akrabaları geldi. Baktılar. Bana söyledikleri şey nedir biliyor musunuz? Biz komisyon alacağız mı? Bize komisyon ne kadar vereceksiniz? Mal sahibiyle de pazarlık yaptılar bu arada. Pazarlık da bitti. Ama biz bunu kabul etmedik çünkü karşımızdakinin bir ofisi yok, herhangi bir bağlılığı yok. Sadece akrabasından komisyon almaya çalışan bir insanı reddettik arkadaşlar. Şimdi inşallah beni izliyordur. O abla, abi, artık bu evi isteyen kimse bence o insanlardan uzak dursun. Bunu açık yüreklilikle söylüyorum. Yani kendi akrabasından komisyon isteyip bir de bunu biz de işte emlakçılık yapmıştık bundan beş sene önce, on sene önce gibi söylemlere bağlamak çok ayıptır arkadaşlar. Çok ayıptır. Siz burada ev sahibi olmaya çalışıyorsunuz. Yani gönderdiğiniz kişilerde sorun çıkabiliyor bazen. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ev çok güzel. Gördüğünüz gibi bugün çimlendirilmesi yapılacak. İçerideki eksikler bitti. Çimlendirilmesi yapılacak. İstenirse havuz yapılır mı? Yapılır. Girişi buradan veririz. Girişi buradan veririz. Havuzu komple buraya koyarız arkadaşlar. Güzel bir de havuz olur. Giriş kısmımız iki üç basamak yükseltilmiş. Gayet güzel, şık bir girişimiz var. Şimdi girdiğimizde, girdiğimizde alt katta bir mutfak, ayrı mutfak, bir salon, bir tane de lavabomuz var. Buradan lavaboyu göster şöyle bir. Işıklar yanıyor mu? Evet, yanıyor. Böyle bir lavabomuz var arkadaşlar. Güzel, kullanışlı bir lavabo. Hemen yan tarafında mutfağımız var. Geniş bir mutfak. Ben kapıyı kapatayım. Gel Muhammed. Geniş bir mutfağımız var. Kullanışlı bir mutfak. Gri renkleri görüyorsunuz. Burada spotlarımız var. Bunlar gece çok daha güzel gözüküyor arkadaşlar. Buradan bahçeye de çıkışımız var. Biraz da bahçenin ön tarafında beton payı bırakıldı. Neden? İstenirse burası yükseltilir. Yani uzatılabilir, büyütülebilir ya da oraya yemek masası yerleştirilebilir arkadaşlar. Bunun için yapıldı. Ve hemen karşısında da Karşısında da ne var? Salonumuz var. Elektrikli şöminemiz mevcut burada. Görüyorsunuz, elektrikli şömineyi birazdan daha detaylı göstereceğiz. Burası burası dört altmış bire dört otuz güzel bir oda arkadaşlar. Salon. Oda demeyelim, salon. Güzel bir salon. Yaklaş bakalım bak. Bu da elektrikli şöminemiz. Isıtıyor da, ısıtıyor da arkadaşlar bu. Çok güzel. Çok güzel bir şömine. Üst tarafında da televizyon ünitemiz duvar kağıdı yapılmış. Bu keten duvar kağıtlarından çok daha güzel duruyor. Artık keteni her yerde görüyoruz. Kapılar mat beyaz, kulplar yine metalik rengi. Yani dediğim gibi arkadaşlar, artık insanların kendi akrabalarından bile komisyon istediği bir dönemdeyiz. Biz bunu yasal olarak yapıyoruz. Yasal olarak yapıp faturanızı kesip size bir hizmet sunuyoruz. Ama işte anlattığım olaydaki gibi daha geçen gün başımıza geldi. Müteahhit de burada. İsterseniz onunla da görüştüreyim. Müteahhitinin yanında istendi bu benden. Biz buradan ne alacağız denildi. Ben dedim ki bir şey almayacaksınız. Çünkü sizin burada bir emeğiniz yok. İnsanlar sizden rica etmiş, gelmişsiniz. Emlak ofisi değilsiniz. Herhangi bir ofisiniz yok. Vergi vermiyorsunuz. Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Ortak katlı iki tane odamız. Bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Merdivenden çıktık sağ tarafta. Merdivenden çıktık sağ tarafta. iki kırk sekize, iki kırk sekize güzel bir oda. Şöyle kapatalım burayı da. Burası uzun bir oda arkadaşlar. Buranın metrekaresini de ölçelim. Uzun bir oda burası. beş elli dört, iki kırk sekize beş elli dört güzel bir oda. Çift kişilik yatak rahatlıkla sığacaktır buraya. Bunun yan tarafında ortak kullanım bir banyo lavabomuz var. Burası da gayet kullanışlı güzel bir banyo lavabo. Gerçekten çok şık. Yanında da yatak odamız var. Ama burası salon boyutunda. Salon boyutunda bir yatak odanız olacak arkadaşlar. Duvar kağıdı yine aşağıdaki duvar kağıdının aynısı. dört kırk ikiye dört kırk ikiye dört yetmiş boyutlarında. dört kırk ikiye dört yetmiş boyutlarında güzel bir oda arkadaşlar. Gerçekten çok şık, kullanışlı bir oda. Hatta lambaları da yakalım. Ledlerimiz var, spotlarımız var. Burada küçük bir balkon var ama burası çok da gösterilebilecek bir balkon değil. Hava almak için iyi. Şimdi balkon neden küçük? Bahçeniz geniş. Bahçe geniş olan yerlerde balkon payları biraz daha küçük bırakılıyor. Bunun nedeni de arkadaşlar, bunun nedeni de insanlar zaten bahçede zaman geçiriyor. En üst kattayız. En üst katta bir tane banyo lavabomuz, bir tane odamız, bir de terasımız var. Burada penceremiz var. Buradan direkt yukarıdan çıkabiliyorsunuz. Hemen sağ tarafta güzel bir banyo lavabomuz var. Burayı göster Muhammed. Gayet güzel, şık, kullanışlı bir banyo lavabo arkadaşlar. Burası ideal. Gayet kullanışlı. Hemen karşısında bir odamız daha var. Burası Burası iki kırk ikiye. iki kırk ikiye kaç? iki kırk ikiye altı otuz beş. iki kırk ikiye altı otuz beş bir oda. Odaların boyutları iyi. Yataklar rahat sığar. Eşyalar rahatlıkla sığar. Burada da böyle bir terasımız var. Böyle bir terasımız var. Gel Muhammed. Burada bir depomuz var. Muhammed de çok güzel isim bu arada. Burada bir depomuz var arkadaşlar. Burası malzemelerinizi koymak için ideal bir yer. Şimdi böyle de ufak bir teras. Teras balkon karışımı. Karşı tarafımız deniz. Buradan Aquasis'e kadar görebiliyorsunuz. Yani deniz manzaralı denilebilir. Ön tarafı yol, park. Güzel bir ev arkadaşlar. Güzel bir ev. Alıcısını bekliyor. bir milyon yüz bin T L pazarlığımız var. Küçük bir pazarlığımız var. bir milyon yüz bin T L bu çevrede açık mutfak küçücük evleri alabiliyorsunuz. Ama ayrı mutfak, çok güzel bir villa sahibi olacaksınız. yetmiş metrekare bahçemiz var. İşte e, perde betonumuz var. Depreme dayanıklı. Bunlar çok önemli. Aslında sayamıyorum. Şu an birkaç tane daha vardı arkadaşlar ama sıcak yüzünden kırk derece sıcak, hatta kırk iki derece sıcaklıkta konuşuyorum sizin için. Güzel bir yer. Dediğim gibi başta da anlattığım olay birebir yaşadığım olaylardan bir tanesi. on yıldır on bir yıldır emlak sektöründeyim. Çok şey yaşadım arkadaşlar ama şimdi biz bir video çekiyoruz. Videoyu yurt dışındaki bir abimiz ablamız izliyor. Bir rica ediyor. Gidip bakar mısınız benim adıma? Gelip benden komisyon istemek artık bilmiyorum. Bunun e, cevabını siz verin. Bunun açıklaması nedir onu da bilmiyorum arkadaşlar ama biz kimseye böyle bir para ödemesi yapmıyoruz. Böyle bir para ödemesi de yapmayız. Çünkü biz zaten sizin için çabalıyoruz. Hani biraz daha uygun alın diye elimizden geleni yapıyoruz. Güzel bir villa izlediniz arkadaşlar. bir milyon yüz bin T L. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Bu arada bahçe çimlendirilmesi bugün akşam yapılacak. Yarın akşam gelip tekrar bir çekim yapabiliriz. Kendinize iyi bakın.